Fetih yirmi yedideki Mekke'nin fethi müjdesi, neden bugün bile mucizedir? Bu videomda, size ondan bahsedeceğim. İlk önce Fetih Suresi yirmi yediye bakalım. Andolsun, Allah peygamberinin rüyasını doğruladı. Allah dilerse, siz güven içinde, başlarınızı tıraş etmiş olarak, korkmadan, Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bildi ve, size bundan başka yakın bir fetih daha verdi. Peygamberimiz aleyhisselam bir rüya görüyor ve, Fetih Suresi yirmi yedi ile, Allah bu rüyayı tasdik edip, Mekke'nin fethini müjdeliyor. Demek o sıra, bu olayın gerçekleşmesi çok uzak görüldüğü için, müjde olarak bu ayet inmiş ve, Mekke'nin fethi rüyada görülmesi, kimileri için gerçekleşmesi akla uzak görüldüğünden, Yüce Allah Fetih yirmi yedi ile o rüyayı tasdik etmiş. Hatta Mekke'nin fethi, ileride gerçekleşecek bir olay olmasına rağmen, Allah, benim nezdimde her şey olmuş bitmiştir şeklinde, Allah Resul'ün rüyasını hak çıkardı diye, ayette bir ifade var. Hatta, üstelik bu fethin, korkmadan, güven ve barış içinde gerçekleşeceği haber veriliyor. Hatta Mekke'nin fethinin müjdesi bile çok büyük bir vaat iken, bir de üstüne, yakın bir fethi olarak, Hayber'in fethi müjdeleniyor. Peygamberimiz aleyhisselam, bu rüyayı gördükten sonra tam tersi bir durum yaşanmış, Hudeybiye Barış Anlaşması imzalanmıştı. Fetih yirmi yedinin inme sebebi ise, işte görülen rüyanın tam aksine, Hudeybiye gibi ağır bir barış anlaşmasının yapılmasından dolayı, kimilerinde uyanan şüpheye cevaptı. Şimdi bu ayeti sadece Müslümanlar değil, müşriklerin de duymaması imkansızdır. Çünkü bu ayet, bir meydan okuma olarak, ulu orta iniyor. Eğer fetihten sonra bu ayet haşa uydurulmuş olsaydı, çoğu kişi, o fetihten önce hayır biz böyle bir ayet duymadık, uydurmayın, diye itiraz ederdi. Kaldı ki ayette gelecek zaman kipi var. Demek bu ayet Mekke'nin fethinden önce inmiştir. Eğer sıradan basit bir olay müjdelenseydi, size böylesine uzak görünen Mekke'nin fethini, Allah size bunu burnunuz bile kanamadan verecek gibi, bir üslubla bu ayet inmezdi. Bir de ayetteki şu kesin bir üsluba bakın. Sanki mucize o an gerçekleşmiş gibi bir üslubla ayet inmiş. Zerre tereddüt ve olasılıklı bir ifade yok. Oysa bu vaat çıkmazsa, tüm Kur'an davası, orada noktalanacak. Hem de çok zor görünen ve sadece tek bir olay için, kim Allah'tan başka, tüm davasını ortaya koyar ki? İşte bu Kur'an ancak Allah kelamı olabilir. Özetle düşmanları çok olduğu halde, böyle ulu orta büyük bir haber uydurulamaz. Mutlaka binlerce müşrik, biz duymadık sen duydun mu bu mucizeyi derdi. Birçok Müslüman da şüpheye düşer dinden çıkardı. Hem ayet, birkaç kişinin arasında kalmıyor, genele meydan okuma tarzında iniyor.
Fakat Fetih yirmi yedide, Allah dilerse lafzına itiraz edenler çıkabilir. Bu ifade, Mekke'nin fethi ancak Allah dilerse gerçekleşebilecek bir olaydır manasını ifade için kullanılmıştır. Ayrıca Fetih yirmi yedide, size bundan başka yakın bir fetih daha verdi ifadesi, Mekke'nin fethinin kesin olarak verildiğini ve üstüne yakın bir fetih daha verildiğini ve Mekke'nin fethinin olmama ihtimalinin olmadığını gösterir. Son olarak, Allah Resulü'nün rüyasını doğruladı ifadesi de, Mekke'nin fethinin mutlaka gerçekleşeceğini göstermektedir. Çünkü olmama ihtimali olan bir olay doğrulanmaz. Üstad Said Nursi Hazretleri bu konuda şöyle diyor. Pek çok itirazat ve tenkidata maruz ve en küçük bir hatasından dolayı davasını kaybedecek bir zatın, lisanından böyle tereddütsüz, kemali ciddiyet ve emniyetle ve kuvvetli bir vüsuku ihsas eden bir tarzda böyle ihbaratı gaybiye, katiyen gösterir ki, o zat üstadı ezelisinden ders alıyor sonra söylüyor.